Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün teyzemle beraberiz. Kahvaltı ettik ve Ayşen vapuruna yetişmek için koştuk ve yetiştik. 2 dakika sonra kalkacak. Evet teyzem, kendini tanıtmak ister misin? 75 abone oldum.
<laughs> Yeni aboneleri bekliyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kendisi Tuba. Benim 24 senelik teyzem, 24 olacak. Ama gördüğünüz gibi çıtır bir hanımefendi.
Maşallah maşallah.
Aşiyan'da bir tane müze varmış. Oraya gitmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra da eğer vakit bulursak Beşiktaş'ta Akaretlere geçeceğiz. Orada meşhur bir tatlıcı varmış. Instagram'da karşıma sürekli çıkıyor. Onu gömeceğiz. Bakalım neler olacak.
Yeme içme bizde.
Evet, izlemeye devam edin.
<laughs>
<laughs> 40 yılın başı bir yere gidelim dedik ama bize doğru geliyor, anlamadım. Hayırlısı. Arkadaşlar vapur burada bizi bıraktı. Hemen karşıdan karşıya geçip şu yokuşa tırmanacağız. Burada mezarlık var. Allah hepsine rahmet eylesin. Güzel bir manzarası varmış. Bir de ufak bir müze var. Ona gideceğiz. Arkadaşlar 4 dakika yürüyüş diyordu ama bir 6 dakika oldu. <laughs> Aynen, ne yürüme diyor. Biraz yokuş olduğu için hala da devam ediyor yokuş. Ama internette gördüğüm kadarıyla Boğaz manzarası çok güzeldi. Bakalım. Böyle böyle gidiyoruz. Komando yürüyüşü yapıyoruz. Önce böyle. Sonra böyle nefesim kesildi. Arkadaşlar. Bence yokuşa değiyor şahsen. Manzara aşırı iyi. Gireceğimiz köşk de burası. Arkası da Boğaziçi Üniversitesi. Bir anda hareket etse öyle korkarım ki.
Evet, gerçekten bu şuna baksana.
Aşırı gerçekçi.
Bak eski insanlar var ya, daha böyle heybetliymiş. Kolunun ortasına bakar mısın?
Evet. Bak burada adamın fotoğrafı var.
Aynısı.
Aynısını yapmışlar.
Kemik yapısı falan.
Hani şöyle bir göz kırpsa falan var ya. Bir hareket etse. <laughs> Çok kötü olurum. Arkadaşlar şuranın güzelliğine baksanıza. Buradan deniz gözüküyor direkt.
Dünyasını her zaman besledi. Duvardaki kadın portrelerinden sol baştaki ilk eşi Fatma Hanım'dır. Onun ölümü üzerine yazdığı Makber şiiri bugün bir klasik sayılır. En sağdaki
Böyle bir evin açılsın, evin camı açılsın inşallah böyle ormana doğru.
Amin. Bizim küçük istekler.
Tatlılık olsun.
<laughs> Şurada boğaz var.
Ay.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şura ne güzel yapmış baksanıza.
Şatocu.
Arkadaşlar burada insanın ömrü uzar. Yani şu güzelliğe bakar mısınız? Karşısı Göksu manzarasıymış. Bu yatağı. Bu öldükten sonra çekilmiş resim. Bunda da maskını yapmışlar öldükten sonra. Türkiye'de ilkti sanırım. Çok tatlı çizmemiş mi? <laughs> Çok tatlı. Şunu da çok beğendim. Aşırı gerçekçi yapmış. Dönemimizde güzel sanatçılar varmış. Darwin'i bile çizmiş. Arkadaşlar banyosunda şöyle bir ayrıntı keşfettim. Buraya cam yapmışlar. Burada banyo yapıp yıldızları seyrettiğinizi düşünsenize ne güzel. Öğrenci 50 liraymış. Yetişkin 125, yabancılara da 450 liraymış sanırım. Ben öğrenci olduğum için 50 lirayı hallettik. <laughs> Dışarıdan getiriyorlar herhalde. Bu mutfak göremedik arkadaşlar sanırım. Dışarıdan yiyordular. Aa, plak Ahmet açısı. Ne kadar tatlı biriymiş. Kimmiş bu? Nigar'mış. Az önceki sanırım Leyla'ymış pardon. Şu anda alt katındayız. Burası yemek salonu. Buradan bile deniz gözüküyor. Burada yine Tevfik Fikret'in yağlı boyaları var. Bayağı bir eseri varmış. Mutfağı soruyorduk. Teyzemle mutfağı bulduk arkadaşlar. Burası da mutfakmış. Ama kapalı. Herhalde bunda ateş vardı. Ben doyamadım arkadaşlar manzaraya. Aşağıda oturak vardı. Gidip oturalım bari orada. Arkadaşlar bakın. Burası da mezarlığı vasiyeti üzerine ölümünden sanırım 35-40 yıl sonra buraya gömülmüş. <laughs> Merdivenlerden indik. Şimdi yokuş. Dağa da iniyoruz. <laughs> Yokuş inmek yine daha kolay ama insan temkinli inmek istiyor. Anda da ışık çok güzel vuruyor. Eskiden ücretsizmiş sanırım müzeye de girmek ama ne zamandan beri ücretli bilmiyorum. Biz ücretli girdik. Burada böyle her tarafını sarmış bir villa var. Ama Tevfik Fikret'in evi böyle yukarı doğru. Keyifliydi. Manzarası falan insanı böyle iç açıcı bir şey. Şimdi buradan Akaretlere gitmeyi düşünüyoruz otobüsle.
Şimdi yokuş aşağı verdik mi? 4 dakika yokuş aşağı ineriz gerçekten. Şunu da ters döndürmüşler. Arkadaşlar otobüs yolculuğu yaptık. Şimdi Akaretler'deyiz. O karşıma TikTok'ta çıkan dondurmayı yemeye gidiyoruz. Biliyorsunuz ki bana yeter ki gezmek ve yemek olsun. Bugün de yanımda teyzem vardı. Nasıl hissediyorsun? Neler hissettin bugün?
Her şey yolunda gidiyor. Manzara çok güzeldi.
Evet, gerçekten çok hoştu.
Çok güzel başladı, çok güzel gidiyor.
İnşallah çok da güzel biter. <laughs> Arkadaşlar biz beğendik. Sadece oturacak yer yok. Hani alıp gitmek zorundasınız. 250 lira. Bir tık pahalı ama lezzetli, ferah. İçine de şey sıktı, Antep fıstıklı. Zaten yapılışına koymuş olmam lazım. Başarılı ve tabii ki reklam değil, kendim geldim. <laughs> Şöyle sodalar aldık kendimize. Şey markayı göster. Bunu çok rahatlatıcı ve ferahlatıcı bulduk.
Evet, güzel.
Hibiskuslu. İşte dondurmamızı da yedik. Şimdi eve geçiyoruz. Biz hızlı insanlarız. Böyle random hızlı bir vlog oldu. Bir şeyler eklemek ister misin?
Çok güzel bir turdu.
<laughs> Bunu öveceksin sandım.
Her zaman beklerim. <laughs> Evet, ben de bunu niye kaldırdım bilmem.
Ben de her zaman beklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. En son vapur manzarasıyla bitiririm diye düşünüyorum. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.